Denizli'de hafta sonu düzenlenen Denizli Çamlık Festivali, binlerce kişiyi Çamlık Mesireliği'nde bir araya getirdi. Konserler, atölyeler ve çocuklara yönelik etkinliklerle festival alanında yeni yıl coşkusu yaşandı. Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Bülent Nuri Çavuşoğlu, eşi Nilgün Çavuşoğlu ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Ali Marım ile birlikte festivale katılarak vatandaşlarla bir araya geldi. 7'den 70'e Denizlililerin yoğun ilgi gösterdiği etkinlikler hafta sonu boyunca sürdü. Festival kapsamında ilk kez hazırlanan programda konserler, atölye çalışmaları, çocuk etkinlikleri ve sürpriz organizasyonlar yer aldı. DJ performansları ve sahne gösterileriyle alandaki hareketlilik gün boyu devam etti. Festival sahnesinde DJ ByKal ve DJ Güray'ın yanı sıra Banu, Tolgay ve Tekilda grubu sahne aldı. Müzik eşliğinde eğlenen kalabalık, yeni yıl öncesi Çamlık Mesireliği'nde renkli görüntüler oluşturdu. Festivalde konuşan Başkan Bülent Nuri Çavuşoğlu, Cumhuriyet vurgusu yaptı. Cumhuriyetin büyük bedellerle kurulduğunu belirten Çavuşoğlu, bu mirasa sahip çıkmanın herkesin sorumluluğu olduğunu söyledi. Konuşmasında Denizli için hayalini de paylaşan Çavuşoğlu, herkesin kendine ait hissettiği, ayrıştırmanın olmadığı bir şehir hedeflediklerini ifade etti. Kadınların, çocukların ve gençlerin mutlu olduğu bir Denizli için çalışacaklarını dile getirdi. Yeni yıla ilişkin mesajlar da veren Başkan Çavuşoğlu, zor dönemlerde dahi umudu ve mutluluğu korumanın önemine dikkat çekti. Çavuşoğlu, Denizli'ye hizmet etmenin kendisi için büyük bir onur olduğunu söyledi.